Bu videoda Windows işletim sisteminde diskteki verileri nasıl geri döndürülemez şekilde silebiliriz'i göstereceğim. Normal şartlarda kullanıcı bir dosyayı silince bu dosya önce geri dönüşüm kutusuna taşınır. Oradan da silinirse artık dosya görünmez olur. Gerçekte ise dosyanın içeriği diskte halen durur. Sadece NTFS dosya sistemindeki indeks üzerinden bu alan artık boş olarak işaretlenir. Bu alanın üzerine yeni veri yazılana kadar aslında hala orada durduğu anlamına gelir. İşletim sistemleri kendi dosya sistemlerini kullanır. Linux genelde ext4'ü, macOS APFS, Windows ise NTFS'i kullanır. Bu dosya sistemlerinin kendilerine göre artıları vardır ve her işletim sistemi kendi dosya sistemini en iyi şekilde tanır. Mesela NTFS bir diski Linux'a takarsak Linux diski okur ama üzerine veri yazamaz. Yazsa da sıkıntı yaşar. Bu tarz sıkıntılar çıkabilir. Özellikle ext4 hızlı silme yapabildiği için kurtarma şansı NTFS'e göre daha düşüktür. Ama genel mantık aynıdır. Yani silinen veri aslında silinmiyor, üzerine yazılabilir olarak işaretleniyor. Biz de bunu çeşitli araçlar ile geri getirebiliyoruz. Ama eğer verinin üzerine bir şeyler yazılırsa, başka bir veri yazılırsa onu geri getirmek artık çok daha zor oluyor. İmkansıza yakın oluyor. Bu konu adli bilişim ile ilgili dosya sistemlerini tanımamız gerekiyor. Ben bu videoda sadece Windows'ta dosya silmeyi göstereceğim. Hani geri getirilemeyecek bir şekilde dosyayı silmeyi göstereceğim. İlerleyen videolarda adli bilişimle ilgili videolar belki gelir. Windows'ta dosyaları geri getirmek için genelde FTK Imager, AutoSop, WinEx gibi araçlar kullanılır. Diskin MFT ve boş alanları taranır. Silinmiş ama üzerine yazılmamış dosyalar kurtarılır. Diskin hex görünümü analiz edilir. Mesela JPEG dosya imzası FFD8 ile başlar, FFD9 ile biter. Bu tarz kalıplar aranır diskte. Verilerin geri döndürülemez olması için verinin üzerine yazmak gerekir. Gerçek güvenli silme diske fiziksel olarak yeni veri yazmaya içerir. Tek seferde 0, FF veya da rastgele byte'lar yazılır. Bu da daha güvenli yöntemlerde bu işlem birden fazla kez tekrarlanır. Birinci adım hızlı biçimlendirme yapıyoruz. İkinci adım hızlı biçimlendirmeyi kaldırıp tekrar biçimlendiriyoruz. Bu sayede veriler tamamen silinmiş oluyor ama bu işlem uzun sürüyor. Üçüncü adım diskpart ile silme işlemi yapacağız. Diskin tüm sektörlerine 0 byte yazacağız. Fiziksel disk seviyesinde, yani MBR, GPT dahil tüm yapıyı tamamen sıfırlar. Diskin ilk ve son meta verilerini, yani partition table ve boot sektör vesaire dahil her şeyi siler. Silinen veriler artık kurtarılamaz hale gelir. Çünkü üzerine yazılmış olur.
Dördüncü adım, Windows'ta kurulu gelen Cipher ile boş alanları silebiliriz. Önce 00, sonra FF, sonra da rastgele veriler yazıyor. Silinmiş dosyaların geri getirilmemesini sağlıyor. Beşinci adım, Windows'ta varsayılan olarak gelmeyen ama sitesinden indirebildiğimiz sdelete aracı ile aynı işlemi yapabiliriz. -p ile üzerine 3 kere veri yazılacak. -s ile alt klasörler dahil edilerek silme işlemi yapacak. -l ile de read only dosyaları da silme işlemi yapacak. Normalde bu dosyalar silinmez ama bu seçeneklerle zorla silmiş oluruz. Altıncı adım, Eraser aracı ile disk ve dosyaların üzerine veri yazabiliriz. Ve bu üzerine veri yazma işleminde belirli standartlarla gerçekleşir. Bu standartları internetten araştırabilirsiniz. Ben garanti olması için 3 tanesini üst üste seçtim. Bu işlem de bayağı uzun sürüyor. Yedinci adım, BitLocker ile diski şifreleyeceğim ve kurtarma anahtarını sileceğim.
Artık diske hiçbir şekilde ulaşamam. 8. adım manyetik. Manyetik olarak diski bozacağız. Breaking Bad'i izlediyseniz orada Walter White'da laptopun hard diskini hani bu dev mıknatısla siliyordu. Tabi bende küçük bir mıknatıs var. 9. adım fiziksel olarak bu diski yok edeceğiz. Artık bu diskteki veriler asla geri döndürülemez.